Allah Teala'ya kul oldu mu bir sonraki hemen Maun suresine geçiyorsunuz. Eraeytellezî yukezzibu biddin. Dini İslam'ı yalanlayan adamı gördün mü? Allah Teala nimet veriyor. Zenginlik verdi Kureyş'e. Mekke'de bağ yok, bahçe yok, nehirler akmıyor. Eğer ticaret olmasa insanlar cahiliye döneminde de oraya hacca geliyorlardı. Gelmeseler Mekkeliler açlıktan ölürler. Orada insan yaşamaz. Mekke'de insan yaşayamaz eğer ticaret olmasa. Ama Hazreti İbrahim Aleyhisselam'dan beri Rabbim oraya hep bir bolluk verdi, bereket verdi. İbrahim Aleyhisselam'ın duasının bereketi olarak. Fakat İslamiyet'ten önce, Resulullah Aleyhisselam'dan önce onlar azdılar. اَرَأَيْتَ الَّذ۪ي يُكَذِّبُ بِالدِّينِ. İslamiyet'i yalanlayan adamı gördün mü? Kim yalanlıyor kardeşim? Ebrehe'nin önünde Kabe-i Muazzama'yı müdafaa etmesi gereken ama bunu yapmayan, dağa çekilen Kureyş'i Allah Azze ve Celle Ebrehe'nin ordusunu helak ederek ona ihsanda bulundu. Nimet verdi. Ticaret kervanları oldu. Büyük paralar kazandılar. Peki bunların sonunda ne olmalıydı? Allah Teala'nın peygamberinin davetini duyunca hepsi birden işittik, itaat ettik. O Allah'ın bize ne lütufları oldu demeleri gerekirdi. Ama öyle yapmadılar. Maun suresi اَرَأَيْتَ الَّذ۪ي يُكَذِّبُ بِالدِّينِ. Dini İslam'ı ya da ahireti, hesap gününü yalanlayan adamı gördün mü? فَذَٰلِكَ الَّذ۪ي يَدُعُ الْيَتِيمِ. İşte dini yalanlarsa bir adam o yetimi itip kakar, ezer yetimi, zulmeder. E Allah'ın dinini yalanlayan adamların sadece yetimlere zulmetmek şöyle dursun, nerede Müslüman var, ne kadar daha Müslüman öldürerek dünyada yetimlerin sayısını artırabilirim diye Rusya'ya, Amerika'ya, Çin'e, İsrail'e baktığınız zaman sanki önlerinde böyle bir plan var, onu görüyorsunuz. Onların zulmünü anlatıyor. فَوَيْلٌ لِلْمُصَلِّينَ. Münafığın namazını ya da o zulme seyirci kalan, onlara taraftar olan ama aynı zamanda namaz kılan adamların gafletini anlatıyor. Yani Allah Teala Ebrehe'yi helak etti, Kureyş'in önünü açtı, nimet verdi fakat onlar dini yalanladılar. اَرَأَيْتَ الَّذ۪ي يُكَذِّبُ بِالدِّينِ.